Arkadaşlar yeni videomuza hoş geldiniz. Yanımda Ankara Çankaya'dan ziyaretimize gelen Ozan var. Ona bir makine yaptık. Onunla ilgili biraz konuşacağız sizlerle. Ozan hoş geldin.
Hoş bulduk. Abi teşekkür ediyoruz öncelikle. Bu mining işine senin vasıtanla girmiş olduk.
Eyvallah.
İlk başta senin videoları izledik. Birçok arkadaşınkini de seyrettik. Bugün tanışma fırsatımız da oldu. Gerçekten işin gözüktüğü kadar basit olmadı. Ciddi anlamda komplike yanlarının olduğunu bugün yaşadık. Bunu nereden söylüyorum? Biz geldiğimizde abi saat 1'di. Şu an gece 12.30.
Öğlen 1'di.
Öğlen 1'di. Biz buraya ayak bastık.
1'di.
Aynen.
Ankara'dan geldiniz. Dediniz ki 2 saate hallederiz bu işi. Sonra alır gideriz.
Aynen.
Kordon yaparız.
Aynen. Çünkü niye abi? Bilgisayar nasıl toplanıyor? Kasanın içine koyuyorsun. Anakart, hop gücü bağla, onu koy, bunu koy. Videolarda da öyle ya. Şık şık şık. Lego gibi zaten.
Oluyor geçiyor.
Oluyor gidiyor.
Saat 13'te buraya geldiniz. Saat kaç? Yarım.
Yarım.
Yaklaşık 12 saat 12 saat yapacak.
12 saate yakın. Yarım saat sonra 12 saat olacak abi.
Evet, iş uzuyor. Sürprizler oluyor. Aynı makineden, benzer makineden 50 tane yapmama rağmen çoğusunu video YouTube'a koymuyorum ama 50 tane yapmış olmama rağmen kendi makinalarıma da 50'sinde de değişik sürprizler, değişik şeyler çıkıyor. Bu makinede de güç problemi yaşadık.
Aynen. Şu an bir kısmını görüyoruz <laughs> burada.
Onu niye yaşadık? Sen itiraf et onu. Ben söylemeyeyim.
Aynen. Şimdi son dakikada şimdi kart bulmak zor. Tabii izleyen birçok kişi de bununla ilgilenenler muhakkak ya bakmışlardır ya almış kullanıyorlardır. Şimdi biz tabii yeni girdiğimiz için bu kadar olduğunu tahmin etmiyoruz. Kart almaya bir çalıştık. Çok enteresan fiyatlar var, skalalar var. İşte bu Nvidia'ların LHR muhabbetleri var. Son dakika gene seninle telefonda konuşurken LHR olmaması lazım falan.
Aynen. Aynen. Son anda low hash rate o kartlar geziyor çünkü piyasada.
Aynen. O sürprizden kaçınmak, işte tedarik etmek için 50 kere arıyoruz, kutunun fotoğrafını istiyoruz, seri numarasını kontrol ediyoruz. Kimisi var diyor, kimisi yok diyor, maillar dönüyor vesaire. Biz kartları bugüne yetiştirebilmek için iş yoğunluğunda da ancak hafta sonu yanına gelebilmek için zar zor aradık.
Hı hı. Aradan çıkaralım dediniz.
Şimdi 4 kartı aldık. Burada 3090'lar var. 2 tane de sonradan bize haber geldi. Bütün eşi dostu herkesi tabii araya sokunca.
Dedik ki bu fırsatta kaçırmayalım. Madem bu işi bir kere yapacağız, ekleyelim dedik.
Onu da ekleyelim dedin sisteme.
4'ken 6 yapalım dedik.
Ama o haber bana gelmedi.
Aynen. Ya da geç geldi diyelim abi.
Ya da geç geldi.
Hatta bir tanesini bugün yurt içi kargo Tire şubeye yollattık. Senin yanına gelmeden 10 dakika önce sokakta aldık yurt içi kargodan, attık kutuya getirdik.
Oradan aldınız. Bunu da yeni öğrendim.
Aynen. Bunu da şu an son dakika sürprizi olarak.
Bunu da yeni öğrendim. Bu ne istek ya mining için? Yani
Vallahi abi öyle güzel anlattın ki demek ki düşün bizdeki bu tez canlılığı hayata geçirdin.
evet. Ben bir şey anlatmadım. Senin giresin vardı. Evet.
Çünkü biz 3 gün önce mi konuştuk seninle? 2 gün mü?
3 gün önce konuştuk.
3 gün mü?
Yani hatta en hızlı ve net hareket eden misafirim de sendin.
Hı hı.
Bir kere telefonda konuştuk, tanıştık. Sonra malları seçtik. Danışmanlık aşamasını geçtik. İşte bugün cumartesi, bugün de yanıma geldi Ozan.
Aynen.
İlk başta da ne alınacak dediğinde şu power supply, bu anakart, bunlar, bunlar, şunlar dedim. Sonradan biraz Ozan inisiyatif kullanmış. Bir kart daha, iki kart daha eklemiş sisteme.
Aynen.
Power yetmedi. İtirafın özü bu.
Aynen öyle oldu. 1-1 eksiltip en son 4'te
Bunu da eksilte eksilde gece yarımda stabil hale getirdik makineyi.
devam ettik.
Ve şu anda da yaklaşık kronometrem burada 44 dakikadır çalışıyor. Bir saat falan da ondan önce çalıştı.
Aynen.
Bunu da yapalım ki gittiğiniz zaman eve sürprizle karşılaşmayın.
İlk kazancın da aynen eskiden Bitcoin olmasaydı abi, fiziksel para olsaydı alıp duvara asacaktık.
Evet.
İlk kazandığımız para senin elektrikli oldu diye.
Evet. Onun şeyini çıkar ya. Transaction'ını çıkar.
Aynen.
Böyle şeyi, matematiksel sayı print et, onu as duvara.
<laughs> Onu koyacağız abi.
Öyle olacak.
İlk elektrik biraz senden oldu ama çok sağ ol, bizim yemeğimiz, kahvelerimiz, her şeyimiz çok misafirperver davrandın, eksik olma.
Olsun, ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Bunu hem videoda söylüyorum hem de kenarda da söyledim sana. Önce insan lazım. Muhabbet edecek adam lazım.
Kesinlikle.
İnsan evladı lazım. Bazı üçkağıtçılar gibi üçkağıtçılar lazım değil bize.
Aynen.
Burada yüzümüze gülüp ondan sonra da arkamızdan çamur atan yaptığımız insanlar lazım değil. Onu da ben burada söylemiş olayım.
Olmaz.
O biliyor kendini. Sitem edeyim ona da buradan. İnsan dürüst olsun, iyi niyetli olsun. İşi rast gidiyor bir şekilde. Bu akşam olmayabilirdi.
Aynen. Ya dostluklar ömür boyu kalır abi.
Ama yüzün de temiz kardeşim, kalbin de temiz
Ticaret evet. Bir günlük iki günlük olur ama dostluklar ömür boyu kalır.
oldu.
Biz de unutma.
Kartlar bu arada neydi?
3090.
3090 RTX 3090. Her biri birer nükleer santral gibi.
Aynen.
300 küsur watt çekiyor.
Aynen. Aynen. 24 GB her biri.
24 GB V-memory var. Efendim söyleyeyim 115 yaklaşık mh hash rate alıyoruz.
Hash rate'i var. Var.
Kolum burada bronzlaştı sıcaktan.
<laughs> Aynen.
Bunları da hesaba katın. Şöyle kaba hesap yapacak olursam dede hesabı bir karış, iki karış büyüklüğü var. Şöyle buzdolabı gibi hepsi de burada çalışıyor.
Aynen.
Şu an ne oldu burasının hash rate'i? 450 aşağı yukarı.
Aynen 115, 200, 460'tayız aynen.
450. Yani diğer kartların işte 6 tanesine 8 tanesine falan denk geliyor. Bu bence oldu. Güzel oldu.
Çok güzel oldu abi. Eline sağlık. Çok içimize sindi. Çok uğraştın, ettin.
Eyvallah, eksik olma.
Problemler yaşandı. Ama biz hep şunu düşünüyoruz.
Onları da hallettik.
Hani şimdi burada senin yüzüne de söylüyorum. Şeyde konuşmadık önceden. Abi iş bilenin kılıç kuşananı diye bir şey var. Gerçekten biz Ankara'dan buraya geldik.
Evet.
Bu kadar şey yaptık.
Sen niye bana geldin mesela? Onu sorayım sana.
Şimdi birincisi abi, aynen.
Bir sürü bu işi yapan var, yaptığını iddia eden var. Bana niye geldin mesela?
Abi iddia her zaman olur. Yani bizim kendi yaptığımız işte de bir sürü firma aynı şeyi yaptığını iddia ediyor. Şimdi senin abi konuşmaların, bazı şeylerin altını doldurarak mantıklı anlatışın benim kafama çok yattı. Zaten buradaki tasarımda da ben makine mühendisiyim. Ya buradaki termal tasarımda da ben hep kartların çok yakın olduğunu ve ısınacağını düşünüyordum. Konunun tamamen dışından bir insan olarak.
Evet.
Burada da zaten kendimizde görme fırsatı bulduk arayüz üzerinden sıcaklıkları. Senin gerçekten tecrübenle oluşturduğun şu tasarım bir kere o benim çok hoşuma gitti. Bütün konuşmaların mantıklı, rasyonel, bizi yönlendirmen. Dediğin gibi abi başım ağrımasın diye abuk subuk pahalı malzemeler değil.
Hı hı.
Gerçekten bizim neye ihtiyacımız var? Çünkü bu iş bir şey değil. Biz hava atmak için böyle bir yatırıma girmiyoruz. Bu iş bizim için bir kazançlı olmalı. Stabil olmalı ve beklediğimiz getiriyi bize sağlamalı. Tam bu nokta atışında bak bu pahalı olmasına gerek yok. Bu şöyle olmalı, bu böyle olmalı diyebileceğim bizi doğru yönlendirmen abi.
Heh. O orada bir atasözü diyor ya, atasözü mü ya da ne diyelim.
Sebebi bu.
İnsan başkasının parasını rahat harcar.
Aynen.
Ben hep şey kafasındayım. Kul hakkıdır. Ben o kafadayım. Nasıl olsa bu parayı ben harcamıyorum diye işte bunun da en pahalısını alsın. Demin işte flash bellek veya SSD örneğinde olduğu gibi orada mesela 100 lira da olsa 150 lira da olsa seni muhafaza etmeye çalıştı.
Aynen.
Hani SSD yerine USB bellek ekledim sisteme vesaire.
Aynen.
Böyle davranmakta fayda var. Yani ben böyle olması gerektiğine inanıyorum en azından. Sen beni övüyorsun, ben de seni söylemiş olayım. Bu arada Ozan ODTÜ makine mühendisi, ODTÜ mezunu.
Makine.
İlk defa da bir mühendise makine yapmış olduk. Benim yeğenlerim de mühendis.
Eyvallah.
İnşallah onları da yaparız. Onlar da senin gibi cin gibi olur.
Aynen. İnşallah. Biz de gönül rahatlığıyla referans olacağız.
İnşallah.
Dediğin gibi zaten bir kere seninle tanışmanın yanında şunu her zaman biliyoruz abi.
Eyvallah.
Bir problemimiz olursa herhangi bir zaman seni arayacağız ve sen hep oradasın.
Ya bu iş böyle zaten. Bu iş böyle.
En kritik noktalardan bir tanesi de bu abi. Yoksa hani onu insan hisseder.
Heh.
Şimdi o samimiyetle de o yapmacıklıkla olmaz yani.
Sonrası da var. Yani 3 yıl sonra ben o kafadayım.
Aynen.
Sen buraya geldiğin zaman bu mekan gene sana açık. Bir gün benim Ankara'ya yolum düşerse orada bir çay çorba içeceğim. Beni ağırlayacak bir insan olduğunu da ben biliyorum.
Muhakkak her zaman bekleriz.
Benim için yani hep söylüyorum, para her yerden kazanılır.
Para sağdan soldan kazanır, ticaret yaparsın filan ama parayla insan satın alamazsın yani ya da dostluk satın alamazsın. Ben aslında işin ilk başta bu boyutundayım. Para da yaşamı idame ettirmek için kazandığımız, talep ettiğimiz bir şey.
Kesinlikle.
Bu makineyi de böyle tamamladık.
Abi müsaadenle biz de artık yavaş yavaş yola çıkalım. Eline koluna sağlık.
Güzel.
Çok teşekkür ederiz. Hem misafirperverliğin hem bu güzel sistem için.
Bugün eksik olma lafını kestim. Sıcaktan şikayet ediyorsun ya. Bugün bak Allah'tan bir haftadır 47 dereceydi burası. Bugün senin şansına 36-37. Biraz da esiyor hava.
Çok şanslı hissettik abi geçmişi dinleyince.
Ama ona rağmen evet 47 nefes alamazdın. Bugün biraz bir ince yayla havası var gibi İzmir'de. Ona rağmen yoruldum. Sıcaktan yoruldun en başta.
Aynen.
Sizi de daha fazla esir etmeyelim. Yolcu edelim.
Estağfurullah.
Soğuk su da vereyim yolluk yanınıza.
Eyvallah, içeceğiz abi. Bol bol içeceğiz şimdi.
Yani yaz günü açarsınız camları da güzel güzel gidersiniz kardeşim.
Aynen.
Burada şu an kadraja girmeyen Efe var. Bu arkadaşını unuttum. Veysel var.
Veysel.
Sen varsın. Hepinizin ayağına sağlık. Getiren götüren sağ olsun. Hatta Beypazarı kurumuzu bile getirdi.
Afiyet olsun abi.
Ozan eyvallah.
<laughs> Geldiğinde bir aynen her zaman da bekleriz.
Eksik olmayın.
Mutlaka çayımızı içmeye, daha oturmaya, konuşmaya, görüşmeye.
Eksik olmayın. Eyvallah. Evet arkadaşlar, bu videoda burada sona erdi. Sıcaktan biz de bittik. Kamera da ısındı gene. Bunu da burada tamamlayalım. Sizler de iletişime geçmek isterseniz mail adresimden önce bir yazın. Tanışalım. Ondan sonra nasip olursa sizle de ilgileniriz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a ısmarladık. Var mı son eklemek istediğim bir şey?
Yok abi, teşekkür ederiz.
Eyvallah. Hoşça kalın dostlar. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.